Bir adım, bir adım geri gelsene.
Evet, gelsene.
Alazan, Alazan.
Yeni haberi geldi. İnşallah sağlığı iyidir. Ee, bir girip bakacağım izninizle.
Teşekkür Bilgim yok ki döneyim dönüşte. Hani hastamızı görelim.
Haberleri iyi. Ee, ikinci kez ameliyata almışlar Oya ablayı. Kanamayı durdurmuşlar. Doktor daha iyi olduğunu söylemiş. Ee, tabii ki on iki saat her ameliyat geçirende olan risk kadar riski var şu anda. Gurur öyle anlattı. Ama hani vücudunda herhangi bir hasar olup olmadığı henüz bilinmiyor. Umarım hiçbir şey yoktur. İnşallah tekrar ayağa kalkar. İnşallah yine yanıma gelir, çay içeriz, beraber dedikodu yaparız yani. Çok üzgünüm ama hayat da böyle bir şey maalesef.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Selçuk abi.
Ee, Oya ablayı çok severiz zaten.
Bu tarafa doğru.
Ailece.
Bu tarafa doğru.
Arkadaşımla dün yemekteydiler, ondan öğrendim. Ee, ama şu an iyi diye duydum durumunu. Yani ameliyattan çıkılmış, kanama durdurulmuş.
Abi. Hiç, hiç göremiyorum.
Allah acil şifalar versin, son durumu şimdi öğreneceğim. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Görüşürüz.
Efendim geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hepimiz için geçmiş olsun. Haberi ben yeni aldım. Ee, başlayacağım film için ekiple beraberdik. Toplantıdaydık. Bir anda hemen e, toplantıyı kestik ve buraya geldik. Çok üzgünüm, çok şaşkınım. Ve bir kere daha anlıyoruz ki gerçekten e, yarına çıkacağımızın garantisi yok. E, umarım e, iyileşir. Çok ciddi bir e, hastalık olduğunu duydum. Hatta yapımcımızın eşi de e, çok genç yaşta bu hastalıktan vefat etmiş. Arabada bu hastalıkla ilgili ilk defa duyuyorum. Onu konuşarak geldik. Dualarımız onun için İnşallah umarım güzel bir haberle sonuçlanır. Bakalım ne olacak içeride. Ben de sizler gibi merakla bekliyorum. İnşallah iyi olur. Sağlığına kavuşur. Ailesine, sevenlerine, bizlere kavuşur diyorum. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya sana verdin mi numara bir şey?
Ha, tamam şuydu.
Ama bir, Daha evvel de bir düğünde karşılaşmıştık.
Beyaz.
Son durum nedir aldığınız bilgi?
Arkadaşınız, dostunuz Oya Hanım.
Masa arkadaşım ve çocuklar, o kadar üzgünüm ki e, Cuma günü Anneler Günü diye pazar günü oğlunu çağırdık ve birlikte birbirlerine ağlayarak Anneler Günü kutladılar. Şu an gerçekten içim kan ağlıyor. E, masada teşvik mesai yaptığınız bir insanın başına e, bir nezle bile gelse üzülürsünüz ki şu anda gerçekten e, Herkese biz toplu dua ediyoruz. Herkesten toplu dua istemekten başka yapılacak hiçbir şey yok. E, doktoruyla şu anda konuştuk. E, odasından geliyorum doktorun. İnşallah Allah şifa verecek. Öyle inanıyorum.
Efendim nasıl olmuş olay? Ee, öğrenebilir miyiz?
Canım benim, benim de duyduğum şöyle. Çok geç uyandım bugün. Çok geç uyudum çünkü. Bir şey yerken boğazına bir şey takılıyor. Kimisi patates diyor, kimisi ekmek diyor. Tam onu bilemiyoruz. Ee, ve öksürüyor ve yüksek tansiyon hastası kendisi. Programda da hatta bununla hep şey yapardık. Limon suyu içer yüksek tansiyondan dolayı. Ee, boğazına bir şey takılıyor ve öksürüyor. Öksürünce tansiyon çıkıyor ve aort damarı yırtılıyor. Yani gerçekten e, bu tarz on üç saat bir ameliyat ve şu anda uyutuluyor. Kanamayı zor durdurmuşlar. Allah'tan şifa dilemekten başka ve yarın yayın var ve onun koltuğu boş olacak orada. Ee, istediğim tek şey toplu bir iyileşmesi için dua olacak. Başka şu anda yapabileceğimiz, elimizden gelen hiçbir şey yok. Gerçekten acil şifalar diliyoruz. O ve onun nezdinde bütün hastalıkla boğuşan hastalara.
Peki efendim tekrar bir operasyon olacak mı ve hayati tehlikeyi atlattı mı?
Şimdi doktor diyor ki başında bekliyoruz. Herhangi bir kanama durumunda tekrar ameliyata alınacağı söylendi. Arkadaşlar bildiklerim şu anda bu kadar. İnanın elim ayağım titriyor. Çünkü odasının oraya çıktık. Uyutulduğu yerin çok kötü oldum. Ee, hepinize kolay gelsin. Allah bütün hastanedekilere de şifa versin.
Peki çok teşekkürler efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Bay bay.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ ol, hepimize geçmiş olsun diyorum. Tabii Oya'yla ilgili daha yeni haber aldım. Ya Rabbim ya Resulallah, inşallah Allah hayırlı şifalar versin. İlk filmi Oya'yla yaptım. Ben sanatın dışında şöyle diyeyim, iyi bir bacı, iyi bir kardeş, iyi bir dost olarak adlediyorum. Bütün dualarımız onun için olsun. Ee, hepimize geçmiş olsun dersin. İnşallah sağlık, sıhhat ve afiyetle e, haberini alırız diyorum.
Efendim haberi aldığınızda ne hissettiniz?
Teşekkür ederim. Evet. Dedim ya, bacım kadar sevdiğim bir insan, hakikaten insan olarak seviyorum. İnsan, yani sanat boyutları ayrıdır. Bir kere bir, bir dosttur yani. En bunaldığım anda bir telefonlarımızda bana her konuda e, manevi yönden yardım eder. Onunla sıkıldığı zaman, beni aradığı zaman ben de ona elimden geldiği kadar e, nacizane yardımcı oluyorsam ne mutlu diyorum. Ama hakikaten e, biraz evvel aldım haberi. Benim için eksiklik değil ama ne yapayım, haberim yoktu. Diyorum tekrar Allah ya Rabbim hayırlı şifalar versin diyorum.
Peki çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hasan, Hasan kaçsınız?
Ya Cenker abi öyle bir telefon tutma şekli de yok ama.
Yemin ediyorum tamamen kadro.
Bak. Aldınız.
Aldım. Ee, şu anda kendisiyle görüştüm. Ee, uyuma halinde uyutuyorlar kendisini. Herhalde akşama kadar da uyutacaklar. Başarılı bir ameliyat geçirmiş. Bir öksürükle, tansiyonla, damarın çatlamasıyla olmuş. Tabii içinde kan var. Aynı zamanda şah damarında bir tıkanıklık var diyor. Onu da açtık dedi. Gayet başarılı dedi.
Yani böyle güzel sevindirici bir haber aldık. İnşallah bekliyoruz işte akşama bir ayılmasını. Şimdi uyutuyorlar tabii ki. İçinde biraz daha kan var. Kanaması falan durmuş tamamıyla. İyi güzel yani şu anda.
Tekrar ameliyata alınma durumu
Yok, şu anda yok. Zaten iyi bir başarılı bir ameliyat geçti dedi doktoru. İkinci bir ameliyat şimdi daha sonra bakacağız dedi. Durumu nedir? Zaten tıkanıklık varmış. Şah damarı da çok önemli. Ee, tansiyon olayı birdenbire olan bir olay işte.
on saatlik bir ameliyat sürmüş. Peki şu anda hayati tehlikesi var mı efendim?
Şu anda yok. Şu anda hayat tehlikesi yok. Zaten doktoruyla açıklayacak daha sonra da. Biraz daha geçsin. Şu anda e, uyutma halindeler. Uyuyor. Bakalım inşallah iyi olur hepimiz için. Sağlığına kavuşur en kısa zamanda.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Eğer gelen giden olursa biraz beklerim, onları çekerim gelen giden.
Şimdi sakin ol.